CHP Parti Sözcüsü Deniz Yücel bizlerle. Hoş geldiniz, geçmiş olsun efendim.
Hoş bulduk Nagihan Hanım, teşekkür ediyorum.
Tunç Soyer ve Şenol Aslanoğlu gözaltına alındı. Sabah şafak vakti operasyonuyla. Neler söylemek istersiniz? İBB soruşturmaları İzmir'e mi sıçradı?
Şimdi tabii bu yapılan soruşturmaların, bu operasyonların Cumhurbaşkanı'nın belediyeleri silkeleyin talimatından bağımsız düşünülmesi mümkün değil. İstanbul'da yaşanan hukuksuz süreç ortada. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu bugün Silivri Zindanı'nda 100. gününü tamamlıyor. Yine ilçe belediye başkanları da aynı şekilde aynı pozisyonda. İzmir'e dönecek olursak bu bir süredir AKP'ye yakın ve AKP kanadında köpürtülen bir konuydu. İzmir Büyükşehir Belediyesi Sayın Tunç Soyer döneminde İzmirli hemşerilerimizin, dar gelirli vatandaşlarımızın uygun fiyatla konut edinmesine yönelik bir kooperatif çalışması, bir kooperatifle bir işbirliği yapmıştı. Tabii ekonomik koşullar her geçen gün daha da kötüye gidince buradaki kooperatifte biraz gecikmeler oldu. Dolayısıyla bu kooperatif merkezli bir soruşturma olduğunu düşünüyoruz ama yani burada geçmişte İzmir'e 5 sene, Seferihisar'a 10 sene hizmet eden seçilmiş bir kişinin, bir büyükşehir belediye başkanının ve yine Cumhuriyet Halk Partisi il başkanının böyle bir iddiadan, böyle bir soruşturmadan sabaha karşı bir şafak operasyonuyla gözaltına alınması hiçbir hukuk sisteminde kabul edilemez. Bunun yani hukuki bir süreç olduğunu kimse bize anlatmasın, anlatmaya çalışmasın. Bu işin elbette bir takım iddialar olabilir, herkes soruşturulabilir, yargılanabilir. Kimse soruşturulmaktan ya da yargılanmaktan muaf değildir. Ancak burada asıl amaç, asıl niyet bir itibar suikastı yapmaktır. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanların, Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni toplum nezdinde, kamuoyu nezdinde itibarsızlaştırmaktır. Bu yapılan kötülük aslında İzmir'e yapılmış bir kötülüktür. İzmirli hemşerilerimize, 4,5-5 milyon İzmirli vatandaşımıza yapılmış bir kötülüktür. Dolayısıyla bunu asla ve asla kabul etmiyoruz. İlk uçakla İzmir'e geçiyoruz. Orada hem il başkanımıza, il başkanımız bu arada Ankara'da gözaltına alındı. Buradaki hukukçularımız Dayanışma için kendisinin yanına geçtiler şu anda, emniyete geçtiler. Biz de İzmir'e geçiyoruz. Gereken her türlü tepkiyi, dayanışmayı sergileyeceğiz. Burada tabii İzmir Barosu'na da büyük görev düşüyor. Geçmişte Sayın Aziz Kocaoğlu döneminde İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonda İzmir Barosu'nun verdiği desteği ve dayanışmayı asla ve asla unutamayız. Yaşanması muhtemel hukuksuzluklar ve hak ihlallerine karşı da yine İzmirli avukatları ve baromuzu göreve davet ediyoruz, dayanışmaya davet ediyoruz.
Peki şimdi İstanbul'dan İzmir'e sıçradığını görüyoruz bu soruşturmaların. Bir sonraki adres Ankara olabilir mi sizce?
Ya bilemiyorum tabii, o konuda ben bir yorum yapamam. Ama hedefte yani Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olduğu için benzer süreçler yaşanabilir. Burada haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı tüm halkımızı, tüm sivil toplum kuruluşlarını ve baroları dayanışmaya ve demokratik çerçevede tepkilerini ortaya koymaya davet ediyoruz.
Muhalif belediyeler sizce tamamen çalışılmaz hale mi getirilmeye çalışılıyor iktidar tarafından?
Efendim tabii ki yani 31 Mart yerel seçimleri sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olduktan sonra iktidarın attığı adımlara bakarsak atılan adımların hepsi muhalif belediyelerin, muhalefet partilerine mensup belediyelerin kolunu kanadını kırmak, belediyeleri çalışamaz hale getirmek, hizmet üretemez hale getirmek için yapılan, atılan adımlar. Yani belediyelerin İller Bankası gelirlerinin kesilmesinden tutun da tasarruf tedbirleri genelgesiyle belediyelerin en basit yatırımları, en basit projeleri gerçekleştirmeleri dahi engelleniyor. Belediyelerin kreş açmaları engellenmeye çalışılıyor. Ve tabii ki en önemlisi hukuk adı altında belediyeler siyasi süreçlere, siyasi operasyonlara maruz bırakılıyor. Neticede 9 ilçe belediye başkanımız şu anda cezaevinde. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız cezaevinde. Belediyelerin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi iktidarın bu siyasi operasyonları, siyasi süreçleri bir tehdit olarak durmaya devam ediyor. Ama baktığınızda AK Partili ya da iktidar partisine, Cumhur İttifakı'na mensup belediyelere baktığınızda Yani ne kadar büyük bir yolsuzluk yapılırsa yapılsın, ne kadar büyük bir yolsuzluk iddiası olursa olsun soruşturma dahi açılmıyor. Yani Mansur Başkan'ın göreve geldikten sonra yaptığı, biliyorsunuz Cumhuriyet Savcılığına yaptığı suç duyuruları var. Delilleriyle ve belgeleriyle birlikte klasör klasör ama hiçbir süreç başlatılmadı. Dolayısıyla burada bir çifte standart uygulanıyor. Amaç burada hukuku işletmek değil, amaç siyasi operasyon yapmak.
Evet. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi kooperatif iddialarından bahsediyoruz. Bu iddialarla ilgili belediyede iç denetim veya soruşturma başlatıldı mı?
Efendim o detaya hakim değilim.
Hı hı.
Yani böyle bir şey varsa onu herhalde Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay açıklar.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederiz.
O konuda bir şey diyemiyorum.